Ramazan'a özel çok lezzetli bir tarif daha sizlerle. Midye baklava yapıyoruz.
Yufkamız burada biraz büyük olacak. Büyük kesilecek. Bu yufkamızı şöyle bakın büzüyoruz.
Malzememiz baklavalık yufka, fıstık ve kaymak.
Burada ince ince olacak bakın. İnce ince büzüşmesini ince ince yapacağız. Bu büzüşmeyi yaptıktan sonra bırakalım onu, hemen buna kaymağını ve fıstığını koyalım.
Baklavalık yufkamızı büzüştürdük.
Şimdi fıstığımızı belli aralıklarla böyle koyuyoruz. Midye baklava genelde fıstıklı olur. Fıstıklı olması daha güzel. Cevizli pek olmaz. Şimdi kaymağını koyacağız.
Şimdi kaymak ilave ediyoruz.
Şimdi bunun üzerine kaymağı koyduk. Kaymağı koyduktan sonra yine fıstık ilave edeceğiz bol vaziyette.
Bol fıstık.
Fıstığı da koyduk. Şimdi bunu şu fazlalık kenarlar var ya, bu kenarın bu şekilde kalması gerekiyor. Bunu şu şekilde üzerine katlıyoruz. Bakın. Bu taraftaki fazlalığı da onun üzerine kapatıyoruz. Bunları buradan aradan büzüyoruz. Bakın. Aradan büzüyoruz. Burada da yine her zamanki dediğim gibi çabuk olmak lazım. Yufkayı kurutmamak lazım. Bıçak alalım.
Şimdi hemen tepsimizi alıyoruz.
Hemen ters çeviriyoruz.
Ters.
Evet.
Aa, çok güzel oldu.
Ters çevirip.
Kenarlarından yapıştırıyoruz.
Evet.
Ters çevirip tepsiye diziyoruz.
O büzüşen kısım üste geliyor.
Az hamur, çok fıstık ve kaymak var içerisinde.
Evet.
Son midyelerimizi de yerleştiriyoruz.
Son midyelerimizi yerleştiriyoruz.
Oo.
Ve şu anda tam olarak yerleşti.
Çok güzel bir tatlı yaptık. Şimdi yağlamaya geldik.
Evet.
Tereyağı veriyoruz üzerine.
Yine tereyağımızı, yani Urfa sade yağımızı veriyoruz.
Bol yağda pişireceğiz ama fazla yağını da süzeceğiz.
Tabii süzeceğiz. Ürün piştiğinde, bir de yarı piştiğinde de süzülebilir. Hem de yağ fazla yanmamış olur. Şu anda hazır fırına girmek için ürünümüz.
Fırına atıyoruz ve nar gibi kızartıyoruz. Hemen 240 derecelik fırına gidiyoruz.
Yaklaşık 20 dakika geçti. Midye baklavalarımız pişti. Pişmeye yakın fazla yağını süzdük ve artık iyice kızardılar. Ve kızaran midye baklavaları çıkarıyoruz. Of of of. Görüntü şahane. Mehmet Yıldırım ustam getiriyor. Oy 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 ustam.
Şimdi şerbeti veriyoruz.
1 litre suya 1 kilo 800 gram şekerle hazırlanan şerbetimizi üzerine döküyoruz. Fokur fokur dans ediyor. Midye baklavalar çok da güzel kokuyor. Ramazana özel, iftara özel harika bir tatlı tarifini, midye baklava tarifini sizlerle buluşturduk. Çok basit, siz de evinizde deneyebilirsiniz. Marketlerde satılan hazır baklavalık yufkayla ustasından en pratik, en lezzetli ve en kolay tarifini aldık. Teşekkür ediyoruz Mehmet Ustam.
Ben teşekkür ediyorum ama becerebilen ev hanımları elleriyle açarak yaparlarsa olaya ortaya daha lezzetli bir ürün çıkar.
Kesinlikle. Becerebilen yapsın, denesin. Tatlımız bu şekilde şerbetin çekecek. Yaklaşık yarım saat, bir saat. Ardından iftarda afiyetle yiyeceğiz.
Evet. Afiyet olsun. Sizlerin de emeğinize sağlık.
Çok teşekkürler ustam. Dünyanın Tadı İstanbul'dan devam ediyor.